Evet, evet, evet. Kısa ama alevli bir soru. Görmesi zor bir soruyla karşınızdayım dostlar. Bugün e, ya bu soruyu ben dizi sorusu olarak yazdım ama dizi olmaz. O birazdan anlarsınız sebebini. Dizi sorusu olmaz bundan. Fonksiyon sorusuna çevirdim, öyle çözeceğiz. Fonksiyon sorusu olarak yazdım, öyle çözeceğiz. Fonksiyon sorusu. Şimdi fx, fx denmiş. Şimdi soru çok zor. O yüzden durdurmanıza izin vermeden başlıyorum. Ee, çünkü çözemezsiniz. Durdurursanız ben çözeceğim o yüzden. Şimdi fx eşittir denmiş. Eşittir, eşittir denmiş ki f x eksi bir denmiş. Artı ne denmiş? F f x eksi bir denmiş. Eşittir. <laughs> Allah kahretmesin. Neyse. Bir de ne denmiş? F f iki eşittir eksi üç denmiş. Ve bize f biri sormuş. Şimdi fonksiyona dikkatli bakalım. Mesela burada fx var. Burada fx eksi bir var ve bunun aynısı bunun içinde var. Tamam. Yani başka bir şey görmeye gerek yok. Şu f f ikiyi şuraya koymaya deneyelim. Bakalım ne olacak. Aynı şunun gibi. X'e üç verirsek burası iki çıkar. O yüzden f üç yazıyoruz şimdi. F üç x eşittir f iki artı ne olur? F f iki. Yani eksi üç. Sil baba. Sil. Eksi üç olacak. Buraya eksi üç yazacağız. Eksi üç yazalım. Of, mal gibi konuşuyorum ya. Neyse. Tamam, formülümüz bu şekilde oldu. E sen buradan f biri nasıl bulacaksın? Bak güzel kardeşim benim. Şimdi aynı fonksiyonu bir de iki ile yazalım bakalım. Sen buraya kadar geldin, sonra mal gibi ee, bakınıyorsun etrafa. Biraz düşün bak. Buraya f ikiyi yaz. Ne yapacaksın biliyor musun şimdi? F iki eşittir f bir artı ne? F f bir. Başka bir yere f bir'li fonksiyon yazabilir misin? Bak burada f iki de var. Buradan gidebilirsin. Başka bir yerden gidebilir misin? Muhtemelen gidemezsin. Şimdi e, olmayan beynimi kullanıyorum ve diyorum ki hocam şu fonksiyona geri dönelim. Şu fonksiyon değil lan. Şu eşitliğe geri dönelim. Şu eşitliğe geri döndüğüm zaman şu eksi üçü karşıya atsak f iki eşittir ne olur? üç artı f üç. Şimdi bak, olmayan beynimle biraz daha düşünüyorum. Ulan bak burada f bir var. Sarı kalem gözükmüyor bak. Burada f bir var. Burada üç var. Burada F bir var. Burada üç var. Aa, burada F iki var. Burada F iki var. Ana, o zaman diyorum ki hocam bu F bir üçe eşitmiş ya diyorum. F bir üç olursa ne olur? Burası üç olur. Burası da F üç olur. Buraya eşit olur diyorum. Bu kısa bir video, güzel bir videoydu. Zaten internet çekmiyor yurtta, o yüzden kısa videolara yöneliyorum. Neyse, abiniz Paint'i bırakmadı, merak etmeyin.